Ülkemiz okuyabilmek uğruna 20 kilometreyi çıplak ayakla
Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmen ve öğrencilere yönelik değerler eğitimi verilmesi kararı almasına Türk Eğitim Sen'den sert tepki. Türk Eğitim Sen Kütahya Şube Başkanı Mehmet Karabekir yaptığı açıklamada değerler eğitimi verilecekse ilk önce Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'ya ve ona bağlı Milli Eğitim Müdürlerine verilmelidir dedi. Türk Eğitim Sen Kütahya Şube Başkanı Mehmet Karabekir yaptığı açıklamasına şöyle devam etti.
Şimdi değerli basın mensupları, elbette ki Türkiye'nin, Müslüman ve Türk İslam aleminin değerlerine sahip çıkması, değerlerini bilerek yaşaması bizim de en büyük arzularımızdan bir tanesi. Milli Eğitim Bakanlığı bir sene öncesine yaklaşık, yani 9 aylık bir süre öncesinde Hizmet Vakfı ile yapmış olduğu bir anlaşmayı Eğitim Şurası'nda, Milli Eğitim Şurası'nda sanki yeni bir teklifmiş gibi sundurarak, birilerine sundurarak bunu şura kararı olarak lanse etti ve uygulamaya koydu. Elbette ki değerler eğitiminin verilmesi bizim açımızdan çok çok büyük bir sıkıntı değil. Ama nelerin verildiği, nasıl verildiği ve kimler tarafından verildiği çok çok önemli. Şimdi değerler eğitimi diyoruz. Orada İslam dininin özelliklerinden bahsediliyor, aile hayatından bahsediliyor ve buna benzer 9 maddeyi sıralanmışlar. Evlilikle ilgili, İslam'da evlilikle ilgili birkaç madde var. Asıl burada bizim için önemli olan, eğer bir değer kavramı verilecekse Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyorum buradan. Milli Eğitim Müdürü'ne sesleniyorum buradan. Ahlakı öğretin. Kul hakkının yememesi gerektiğini, insan haklarının rencide edilmemesini öğretin. İslam'da bir başkasının hakkını gasp etmenin bedelinin ne olduğunu öğretin. İslam'da haksızlığın, hukuksuzluğun karşılığının ne olduğunu öğretin. İslam'da birisini hak etmediği halde bir makama getirerek hak edenlerin uğradığı mağduriyetin neticesinde buna sebep olanların uğrayacağı cezaları öğretin. Ahirette bunlarla nelerle karşılaşacağını öğretin. Şimdi düşünün, Milli Eğitim Müdürleri, Milli Eğitim Bakanlığı Türkiye çapında 7000'e yakın müdürü hiçbir gerekçe gözetmeksizin, göstermeksizin görevinden aldı, bir kenara koydu. Hiç hak etmediklerine %100 inandığımız yine 7000 kişiyi de müdür yaptı. Şimdi önce buradaki kul hakkından bahsedin siz. Eğer kul değer öğretecekseniz kul hakkı değerlerini öğretin. Bu ahlak değerlerini öğretin. Yoksa biz değerlerin öğretilmesinden rahatsızlık duymuyoruz. İslam'ın değerleri olsun, Türklüğün değerleri olsun. Elbette ki bu değerler eğitimi verilsin ama önce değerler eğitimi verecek kişilerin esas değerlerine, İslam'ın değerlerine uyup uymadığına bakalım biz. Bu değerler eğitimini okuyun, okutun, anlatın diyen bakanın, Milli Eğitim Müdürü'nün, Milli Eğitim Şube Müdürlerinin bu değerlere, İslam'ın ahlaki değerlerine, Türk'ün örf, adet ve geleneklerine ne kadar uyup uymadığına bakalım. Yani Tabiri caizse dinime küfreden Müslüman olsa bari. Şimdi bana değerler eğitimini verecek adama bakacağım ben. Değerler eğitimini uygulayın diyen bakana bakacağım. Değerler eğitimini uygulattıracak il milli eğitim müdürüne, şube müdürlerine, ilçe milli eğitim müdürlerine bakacağım. Bunlar gırtlaklarına kadar haksızlığa, hukuksuzluğa şey yapmışlar, girmişler. Gırtlaklarına kadar şu anda vebal altındalar. Bunların vereceği değerler eğitimi de maalesef benim gözümde sıfırdır. Bu nedenle değerler eğitimi verilmesinden yana olduğumu ifade ediyorum. Fakat esas değerler eğitimi verilecek kişilerin de bakandan başlayarak illerdeki milli eğitim müdürleri, şube müdürleri ve ilçe milli eğitim müdürlerinin olduğunu burada açık ve net bir şekilde ifade ediyorum.